Şimdi deneyeceğim şarap Tardieu Laurent 2009 Cotés du Rhone Guy Louis. Tardieu Laurent iki kişilik bir ortaklık. Bunlardan şarap yapan Michel Tardieu ile ben Fransa'da tanıştım ve çok şaşırdım. Çünkü Türkiye benim kadar neredeyse biliyordu. Çünkü devamlı buraya geliyor. Kendisinin burada bir de yatı var. Her sene 3-4 defa geliyor. Türk arkadaşları var. Türk mutfağını iyi biliyor. Beni çok şaşırttı. Tardieu Laurent herhalde, yani daha doğrusu Michel Tardieu Türk zevkini iyi bildiği için damak tadını ki seviyor. Bize göre bir şaraplar da yapıyor. O yüzden özellikle ithal etmek istedim. Özellikle de kebap seviyor. Et yemeklerimizi seviyor. Hani biraz kuyruk yağı da seviyor. Damağının tadı var adamın. Bu şarap 2009 Côtes du Rhone, daha çok Kuzey Côtes du Rhone. Özellikle de Grenache ağırlıklı ve Shiraz. Grenache biraz hafif yüksek alkollü bir üzümdür. Genellikle keyif verir. Fakat ülkemizde söyleyeyim, çok hafif şaraplar çıkıyor Grenache'dan. Bağlar yeni ve belki kullanılan klonlar bizim toprağımıza uygun değil. Kuzey Côtes du Rhone'da çok iyi sonuç veriyor. Güney Côtes du Rhone'da da iyi sonuç veriyor. Bunda da ben o tipik Grenache'ı özgü bir opulence diyorum ben ona, bir şey vardır, bir ihtişam vardır bu şaraplarda. Belki aşırı elegan, zarif şaraplar değil ama çok keyif veren şaraplar çıkar bunlarda. Bu şarap da burunda ilk böyle 2 sene meşe fıçıda kalmış ama meşe çok baskın diyelim, hafif bir böyle vanilya, tatlı bir vanilya kokusu geliyor. Zeytin alıyorum ben bunda, daha çok siyah zeytin alıyorum, meyan kökü alıyorum, hafif baharatlar alıyorum, kara böğürtlen, yaban böğürtleni alıyorum. Yani oldukça kompleks bir buruna sahip bu şarap. Epey koyu renkli. Böyle koyu renkli şaraplardan korkarım. Acaba derim denge yok mudur? Ama Allah için denge var. Siz de deneyebilirsiniz. Çünkü asitesi güçlü. Damakta da katmanları var bu şarabın. <clears throat> Aynı bu dediğim kara orman meyveleri ön plana çıkıyor. Orta damak güçlü ama bitimde de bizdeki birçok şarabın tersine acılık kalmıyor. Daha çok baharat ve tatlımsı baharat hisleri kalıyor. Bana göre yani alkolü yüksek bir şarap. Benim için her gün soframda bulunduracağım bir şarap değil. Ben biraz daha alkolü düşük, daha zarif şarapları kişisel olarak tercih ediyorum. Ama bu benim için özellikle bizim kuvvetli, zengin et yemekleriyle, ne bileyim bir kuzu tandırla, kebaplarla çok çok iyi gidecek bir şarap. Ve özellikle yüksek alkollü, güçlü ve gövdeli şarap sevenler için sanırım güzel bir sürpriz olacaktır.